Selam arkadaşlar, ben Tuğçe. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizler için en popüler on sokak röportajlarını derledik. Şimdi videomuza geçiş yapmadan önce ilk kez kanalımda video izliyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi lafı fazla uzatmadan sokak röportajları videomuza geçiş yapalım. Birinci video,
Makbule teyze, kocanızı bir yere şikayet edecek olsanız nereyi seçerdiniz?
Doğrudan tüketici haklarına. kırk yıldır bozuldu, iade de yok, değişim de.
ikinci video,
Makbule teyzeciğim, gençken siz nasıl flört ederdiniz?
Flört mü? Bizim zamanımızda bakışmak altı ay sürerdi be yavrum.
üçüncü video,
Teyzeciğim, TikTok'ta bir dans var, şöyle yapıyorlar. <laughs> Ben öyle yapsam belim gider, kalçam story olur kızım.
dördüncü video,
Teyzeciğim, siz hiç TikTok çektiniz mi?
Ben TikTok'a girersem interneti bitiririm kızım, dünya kaldıramaz beni.
beşinci video,
Makbule teyzeciğim, bugünün gençlerine bir tavsiyeniz var mı?
Varsa anneniz babanız, kıymetini bilin. Sonra özlemek çok uzun sürüyor.
altıncı video,
Makbule teyze, Squid Game'de siz olsaydınız ilk turu geçer miydiniz?
Geçerdim tabii. Ama beni görünce hepsi gönüllü elenirdi zaten.
yedinci video,
Makbule teyze, bu enerjinin, bu gençliğin sırrı ne?
Sabahları sirke, akşamları dedikodu, arada da bir çay, bir göbek.
sekizinci video,
Makbule teyze, size göre ideal koca nasıl olur?
Az konuşan, çok dinleyen ama en güzeli uzaktan kumandayla sessize alınabilen derim.
dokuzuncu video
Makbule teyze, herkes soruyor bu güzelliğin sırrı ne?
Her sabah limonlu su, her gece dedikodusuz uyku, bir de stres gelince kapıyı kilitliyorum.
ve son olarak onuncu video.
Makbule teyze, fondötenin hep pürüzsüz, sırrınız ne?
Evladım fondöten değil, kırk yıllık sabır birikimi bu. Hile hurda yok.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.